Günaydın arkadaşlar. Bugün 9 Aralık Pazar günü Kartepe gezimiz var. Gezimizin var ki saat 8. Şu an bizde daha gezi şu an var. Veli Bey'le kahvaltı yapalım dedik. Saat 8'de Kartepe gezisine inşallah gideceğiz. Bize şimdilik afiyet olsun. Arkadaşlar otobüsümüz geldi. Kartepe'ye gidecek otobüsümüz. Nasipse saat 8'de buradan hareket edeceğiz. Güzel bir gün inşallah bizi bekliyor olacak. Bu videomuz sonunda kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şu an Kartepe bölgesindeyiz. Grubumuzu aldık şu an Kızak bölgesine doğru şu an gidiyoruz. Bakalım bugün neler yapacağız. Bütün bugün etkinlikleri akşama kanalımızda yayınlarız inşallah. YouTube kanalımız Sautur Özgür Ümit. Abone olmayı unutmayınız. Kanalımıza abone, beğeni ve yorum istiyoruz arkadaşlar. Yanımda da gitarist Sefa Küçük var.
Merhaba efendim.
Sefa Bey de YouTube kanalından Sefa Küçük adlı kanalından takip edebilirsiniz.
Evet.
Evet, şu an arkadaşlar kızakla şu an kaymaya gidiyoruz. Sefa ile birlikte artık bilmiyorum nasıl kayarız. Orasını artık siz düşünün.
Evet. Gel gel.
Aşağıdaki görevlilere söyledik. Bizi dedik tutun aşağıda.
Abi pist çok iyi ama.
Bir harika.
Pist harika.
Bekle bizi kızak pisti. Geliyoruz. Yavaş.
Yavaş ya.
Sefa ne hal getirebilirsin ya?
Ben beni mi çekiyorum?
Evet, hiç öyle.
He, merhaba arkadaşlar.
Kayıttayız şu an. Arkadaşlar şu an Kartepe Green Park Oteli'nin şu an kızak bölümündeyiz. Bugün grubumuzla Kartepe tur yapıyoruz. Biz de şu an kızak bölümünü denemek için geldik. Arkadaşlar birazdan bu pistten aşağıya ineceğiz. Birisi bizi tutsun orada. Evet.
Ben tamamım.
Kayıyor muyuz? Hadi bakalım başladık.
Bana bak. Bunun freni yok.
Sefa nereye gidiyoruz oğlum biz?
Lan lan yavaş.
Evet, müthiş bir iniş.
Mükemmel.
Evet bak gördünüz, çok profesyonel bir iniş yaptık.
<laughs> Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Bir iki deneyim yaptık. Şimdi tekrardan kayacağız. Eğlenceli bir yer burası. Hepinizin gelmenizi tavsiye ederim. Hadi Sefa devam et.
Evet. Hadi gidelim. Evet Özgür Bey, sizdeyiz.
Evet arkadaşlar. Şu an kayıyoruz. Kaymak için geçtik.
Bu da atımız Düldül.
Evet.
<laughs> Aha.
Aha durdu. Niye durdu? Yürüyeceğiz mi?
Elektrikler gitti.
Arkadaşlar şu an elektrik şansımıza yürümeye geçtik.
Evet. Manuel. Manuel devam.
Ha, şimdi kızak fiyatı hemen size vereyim. Arkadaşlar buraya gelirseniz eğer kızak pistinin fiyatı 50 TL. Bir kızakla iki kişi binebiliyor. Bilginiz olsun. Kızak fiyatı 50 TL.
Evet, kızak gösterelim. Kızak gösterelim. Kızak böyle bir şey.
Evet şu an tekrardan açıldı şu an pist.
Gayet gayet profesyonel. Evet Özgür Bey. Sizdeyiz.
Evet biz de şu an bakalım devam ediyoruz. Evet arkadaşlar şu an kayıttayız. Aşağı doğru gidiyoruz. Sefa bizi nereye götürüyorsun Sefa?
Lan!
Ne yaptı? Kaçın kaçın.
Gitmiyor.
Geliyor. Acemi mi ya?
Durmuyor lan bu. Lan!
Ay. Evet arkadaşlar. Yarıda şu an durduk. Sefa sağ olsun bizi.
Kulübeye giriyorduk.
Nereye bizi getirdin Sefa bizi ya?
Rotmans ayarı lazım buna. <laughs> Sola çekiyor.
Başladık şu an. Kayıyoruz şu an. Allah'ım nereye gidiyoruz biz? Arkadaşlar müthiş bir deneyimdi. Tavsiye ederim.
Çok iyi ya.
3, 2, 0. Hazır mıyız? Hadi. Gitmiyor. Evet gidiyoruz. Bak işte böyle gidiyor Sefa. Şimdi geliyoruz. Aha geldiler, aha geldiler bize. Aha bize çarptılar. Arkadaşlar kızak videomuzu burada bitiriyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Veli Bey geliyor. Buyurun Veli Bey, şöyle size alalım. Yanımıza alalım isterseniz. Buyurun böyle. Kayıtlıyız şu an. Buyurun buyurun. Oturun.
Senin gözlüklerini yazın be.
Çekilmeyin. Evet. Veli Bey geldi. Kadro şu an tam olmasa da yine Sau Turizm Kartepe'de şu an.
Aynen, hava çok güzel ama bugün. Mükemmel.
Veli Bey, Kartepe hakkında bize bilgi verir misiniz?
Evet, bayağı güzel bugün. 50 santimi geçkin kar var. Teleferikler açık, kızaklar açık. Bayağı güzel yani.
Evet, biz de sabah etkinliğimizi kızakla yaptık arkadaşlar. Çok güzel videolar çektik. Videolarımızı büyük ihtimalle yarın akşam montaja vereceğiz. Ümit Bey montaj işimizi yapıyor. Bu arada güzel bize videolar hazırlayacaktır. Bundan eminim. Karda ne yapılır? En iyi köfte ve sucuk yapılır. Sucuk bekleyen var mı? Şu an grubumuz sıraya girdi şu an. Teras Kafe'nin şu an yemek alanındayız. Grubumuz şu an yemeklerini yiyorlar. Biz de Sau Turizm olarak herkese afiyet olsun diyoruz. Nilüfer Hanım, afiyet olsun. Evet, Kartepe'de 3 yer oynuyoruz şu an. Arkadaşlar, grubumuzla birlikte. Hadi beni, hadi Sefa. Oh oh, yandım. Uçtu Sefa. Haydi yeter. Evet, burada üşüyen kızlar var burada. Evet. Bütün kabile şu an ateşin etrafında toplandı. Yanıyorsun Fuat abi. Haydi Hakkı abi, haydi devam et, haydi. Baba! Karlar eridi be. Ya sizin sayenizde. Sau Turizm'e hoş geldiniz. Evet, Kartepe gezimizi bitirdik hayırlısıyla. Güzel bir gezi oldu. Gezimize katılım gösteren tüm Sau Turizm misafirlerimize ben kendi adıma ve ekip arkadaşlarım adına teşekkür ederim. Bugün çektiğimiz bütün videoların yarın akşam inşallah kanalımızda yayınlanacaktır. Montaj işini yapan iş ortağım sevgili Ümit arkadaşım yarın akşama bütün videoları hazırlayıp kanalımıza yükleyecektir. Bu konuda ben kendisine çok Güveniyorum. İnşallah yarın akşam videomuz yayında olacaktır. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Her hafta farklı bir video ile karşınıza çıkacağız. Bir sonraki video ile görüşene kadar kendinize iyi bakın diyorum. Hepinizi çok seviyorum.